Bir saattir seni bekliyorum abi ya.
Sen hiç motor çıkartın mı o bayrağı yukarı? Alın şu motoru ya. Alın, istemiyorum ya. Paket bir servis yapılır ya.
Abi nerede kaldın ya?
Ya bırak ya, Allah Allah, ne kalması ya?
Açlıktan öldük anasını satayım ya.
Hadi motor çıkarttın ya.
Abi dur, nereye gidiyorsun?
Ya Allah Allah.
Açlıktan öldüm, gözünü seveyim ya.
Alın şu motoru ya. Ne motoru yemiş ya.
Abi paketimi verir misin abi benim ya?
Motor çalışmıyor.
Ya bir saattir seni bekliyorum abi ya.
Sen hiç motor çıkarttın mı hiç? Sen hiç motor çıkarttın mı o bayrağı yukarı? Çıkar da göreyim.
Abi motorun neyi var? Hayırdır, gel yardımcı olalım.
Vallahi her seferinde can yolda kalıyorum.
Aa gitmiş vaha kalmış. Ne işin var senin burada? Sen ne kadar kazanıyorsun?
Ya 200-300 alıyoruz abi ya.
Ne? 200-300 mü? Kurye o kadar kazanıyor mu ya abi? Gel abi çözeriz işini gel. Verelim sana bir motor. Sana bunlardan vereyim. TVS Jüpiter. Tam kuryelik yapacağın motor. Servis olarak ben varım zaten. Sana 9'da taksit yaparım abi.
Ya ne taksiti kardeşim, ben peşinatlı alacağım. Bir tane beyaz, bir tane de gri alırım.
İki tane mi alıyorsun abi?
Evet, iki tane alacağım.
Onu ne yapacaksın abi?
Ve birisi bozuldu mu ona bineceğim. Habire ben servisi nerede bulacağım?
Burada bulursun abi bundan sonra.
Paramın bekçisi misin? İstediğimi alırım.
Abi sen niye bu kadar sinirlisin ama?
O bayır yukarı eline motor çıkarsan ne anlarsın?
Diğer motoru ne yapacaksın abi sen?
Ya sen motorunun ya nereye atarsa zaten benden kurtar. Hadi işlemleri yapalım lan, motoru bitirelim alayım gideyim ben.
Abi hem bir saat geç geldin hem beni aç bıraktın.
Tamam lan.
Şimdi hadi noter diyorsun abi.
Tamam lan, ben bekliyorum.
Önce yemeğimi yiyeceğim, sonra işlemleri yapacağız.
İyi.
Birisi şu adam altyazı koysun, ne dediğini anlamıyorum ama. Sana bir yıldız vermiştim ya. Onu yükselttim, 5 yıldız yaptım. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Diğer motoru da biz sana kargo ile göndeririz. Hadi selametle.
Paket servise geldik, motor aldık amına. Ben bunların videosunu izlemiştim. Aynı tufaya düştük amına.